Merhaba arkadaşlar. The present continuous tense, yani şimdiki zaman. Arkadaşlar, şimdiki zaman adından da anlaşılacağı üzere konuşma esnasında devam etmekte olan, şu an yaptığımız eylemleri ifade etmek için kullanırız. En çok kullanılan yapı bu şekildedir. Yani konuşma sırasında yaptığımız eylemler. Ama sadece konuşma anında yaptığımız eylemleri ifade etmek için kullanmayız bunu. Nedir mesela başka? Başka işte bu aralar, bu sıralar, bugünlerde yaptığımız eylemleri ifade etmek için de kullanabiliriz bu tense'i. Nasıl? Diyelim ki kafede çayı yudumlarken arkadaşlarımızla ben bu aralar bir İngilizce kursuna gidiyorum diyebilirsiniz. İngilizce'de de aynı şekilde kullanılabilir bu. Ama konuştuğunuz anda aslında İngilizce kursuna gitmiyorsunuz. İngilizce'de de tıpkı Türkçedeki gibi bu şekilde kullanılabilir yani bu tense. Hatta present continuous tense dediğimiz şimdiki zaman, zaman kayması olarak Türkçe'de kullandığımız üzere hani haftaya New York'a uçuyorum diyoruz. Aslında uçacağım dememiz lazım ama uçuyorum diyoruz. İngilizler de I'm flying to New York next week diyebilirler. Nowadays I am going to an English course. Bugünlerde İngilizce kursuna gidiyorum. Ha, I am talking now. Şu an konuşuyorum. Tamam, konuşma anında yaptığımız eylemler tamam. Ama bu aralar, bugünlerde yaptığımız eylemlerde de kullanırız bunu. Şimdi başka ne diyebiliriz bununla alakalı? İşte now, at the moment, for the time being. Bunlar hep şu an, şu an için. İşte right now, just now, currently. Bunlarla bu tense'de sık kullanılan zarflardır, zaman zarflarıdır. Şimdi bu tense'in, present continuous tense'in, yani şimdiki zamanın olumlu cümledeki şahıs zamirlerine göre çekimini görelim arkadaşlar. Olumlu cümle yapısı şöyledir. Önce özne gelir I. I'da he, she, it'e göre farklı olur. I am swimming. Swim fiiline göre çekeceğiz hepsini. I am swimming. Ben yüzüyorum demek. I am. Bakın I'da am şeklinde yardımcı fiil kullanılır. He, she ve it oldu mu bunlar üçüncü tekil şahıslardır. He, she, it is swimming olur. I am ama he, she, it is swimming. O yüzüyor diye çeviririz. Biliyorsunuz he erkekler için tekil, o anlamında. She kadınlar için ya da kızlar için diyebiliriz. O anlamında. It ise hayvan ve nesneler için kullanılır. Bu üçü de hep o anlamında. I am swimming, he, she, it is swimming.
You are swimming. You sen ya da siz demek. We are swimming, they are swimming. Bunlar çoğul. Çoğullarda are geliyor. Bunlar da işte you'da sen yüzüyorsun ya da siz yüzüyorsunuz. We'de we are swimming, biz yüzüyoruz. They are swimming, onlar yüzüyor şeklinde ya da onlar yüzüyorlar şeklinde çevrilebilir. Demek ki düz cümlede, olumlu cümle yapısında arkadaşlar I am swimming, he, she, it is swimming, you, we, they are swimming şeklinde. Yani to be artı verb ing, fiilin ing ile kullanılmış hali. Present continuous tense'te bu şekilde kullanıyoruz. Peki bunun olumsuz cümle yapısı nasıl oluyor? Ona bakalım isterseniz şimdi de. I'da olumluda I am swimming demiştik. I'da olumsuz olunca nasıl yapıyoruz? I am not swimming şeklinde oluyor arkadaşlar. Ben yüzmüyorum şeklinde çevireceğiz. Peki üçüncü tekil şahıslarda nasıl oluyor? He, she, it is not swimming ya da isn't swimming. Olumsuzlarda uzun şekilde is not biçimde de yazabiliriz ya da kısa halde isn't şeklinde ifade edebiliriz. O yüzmüyor şeklinde. Çoğullarda nasıl oluyor? You are not ya da you aren't swimming. İşte we are not, we aren't swimming ya da they are not, they aren't swimming şeklinde sen yüzmüyorsun ya da siz yüzmüyorsunuz. Biz yüzmüyoruz ya da onlar yüzmüyorlar şeklinde çevirebiliriz. İsterseniz bir de soru cümlesine bakalım. Soru cümlelerinde arkadaşlar yardımcı fiiller başa gelir. Sonra hemen özne, ondan sonra ana fiil gelir. I ile başlayalım yine. Am I swimming olur. Am I, ben yüzüyor muyum? Tekillerde is oluyordu. Is'i başa getiriyoruz. Is he ya da is she ya da is it swimming? O yüzüyor mu şeklinde. Çoğullarda ise başa are geliyor. Are you ya da are we ya da are they swimming? İşte sen yüzüyor musun? Are you'da ya da siz yüzüyor musunuz? Are we swimming? Biz yüzüyor muyuz? Ya da are they swimming? Onlar yüzüyorlar mı şeklinde çevirebiliriz. Evet arkadaşlar, böylelikle present continuous şimdiki zamanı özetlemiş olduk.